Arkadaşlar yepyeni bir Kahraman Adası videosuyla karşınızdayım. Ne oluyor, karakterim yamuldu ya. Evet, bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bölümde Adem ve Ahmet'i hayvan gibi trolleyeceğiz. Çünkü canım sıkılıyor ya. Gerçekten Kahraman Adası'nda bir aksiyon şart gerçekten. O yüzden bugün onları felaket bir şekilde trolleyeceğim. Onların gücünü mü almayacağım? Onları tuzağa mı düşürmeyeceğim? Uzaya mı göndermeyeceğim? Allah, bir dakika, biri yaklaşıyor. Ahmet, nasılsın bakalım?
Oh yeah, biraz senden.
Ben de iyiyim, ben de çok iyiyim. Vay vay vay, burada da Adem'in bu iğrenç fabrikası var arkadaşlar. Üretim yapılıyor mu lan şu an burada?
Yapılıyor.
Merhaba. Merhabalar. Oo abi, ben golem olmak istemezdim. Oha, birileri yanıyor. Oğlum harbi üretim yapılıyor şu an daha galiba. Bakalım mı bir kaç demir olmuş? Bir dakika.
Yapılıyor yapılıyor.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Allah. Vallahi girdim içeri. Bakayım. Bir demir var lan. Oha.
La orada yok bir şey, orada yok. Şuraya.
Allah, golem. Aa! Canımı zor kurtardım.
Bak buradan geleceği.
Vay. Oha, ta aşağıdan mı geliyorlar?
Ahmet onları ver, onları ver bana, onları ver.
Bu ne oğlum?
Ver.
Ne yapıyorsun lan?
Bu demirler ne?
Hepsini ver. Demirlerimi şu an özel mülküme şu an şey yapıyorsun.
Al.
Evet evet. Bir tane demir alsam olur mu?
Uzmanı ver.
Bir tane aldım sadece.
Aa, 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 aa!
Ne oluyor? Ne oldu?
Yaratık geldi, yaratık geldi.
<laughs>
Yaratık geldi. Fotoğrafını çektim.
Manyağa bak ya. Neyse beyler, ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar birazcık demir çaldım. Vallahi bu demirleri aldığımız çok güzel oldu çünkü bugün onlara tuzak kuracağım. Şöyle bir tane almışım gibi gösterdim. Elimde çünkü demir gözüküyordu. Şimdi şu demirleri biz bir şuraya koyalım 2 dakika. Evet, şimdi başta gece olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Gece tuzağımızı kuracağız herkes uyurken. Çünkü gece herkes AFK oluyor arkadaşlar. Gece böyle pek kimsenin bir şey yapası gelmiyor. Tam o zaman böyle plana koyulacağım. Beyler, Adem, Ahmet. Beyler gece siz uyuyun, tamam mı? AFK mı kalırsınız? Ne yapıyorsanız yapın. Gece ben mob farmı yapmam lazım. O yüzden gece uyuyun siz, tamam mı? Ama ben uyumayacağım.
Oo.
Yani gece takılın yani siz.
Tamam.
Ne bileyim artık sunucudan mı çıkarsınız, ne yaparsanız yapın. Öyle haber vereyim dedim. Sonra işte uyuyun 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 demeyin yani. Hadi bay.
Tamam.
Evet arkadaşlar, uyarımızı yaptık. Çok güzel. Gece harika şeyler yapacağız. Şimdi bize bir kitap lazım. Çünkü tuzaklarımızı yazmamız lazım oraya. Ah, bu da kameramızın, hapishanemizin kamerası arkadaşlar. Lan açılmıyor. Allah, açıldı. Abo vallahi bayağı uzakta çünkü çanklar anca yüklendi. Ah be canım hapishanem. Bomboş ya. Orada ne güzel Ahmet vardı ya. Şimdi kitap ve kalem aldık. Bu ne başkanım, gizli bir sığınak inşa edip brain rotları içine hapsetmek istiyorum. Lan oğlum, Adem'in imzasını almayı unutmuşuz. Neyse boş verin arkadaşlar. Hani base yapmıştık ya brain rotları. Gerçi o imza izin vermişti lan. Evet evet, izin vermişti. Neyse şimdi Ahmet'in kapısının önüne arkadaşlar bir tane çukur açmak istiyorum gece olunca. Baba Ahmet de orada. Ahmet komşu, ne yapıyorsun komşu?
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Takılıyorum, maymunsal hareketler yapıyorum. Plan yapıyorum ya mob farmı için.
Mob farmı için plan yapıyorsun.
Evet, şimdi kağıttan yazı mazı hazırlıyorum. Adem'den izin alacağım. Başkan ya kendisi. Öyle.
Bu da kafayı yemiş ya.
<laughs> Baba arkadaşlar ben göstereceğim ona kafayı. Neyse şimdi Ahmet'in evinin önüne gizli çukur aç ve onu çukura hapset. Tamam. Şimdi ilk tuzağımız hazır. Valla inşallah bu bölümde adadan sürgün edilmeyiz arkadaşlar. Valla birazcık trollemeyi abartabiliriz. Ama ne yapalım, canım sıkılıyor ya. Şimdi Adem'e ne yapabiliriz? Adem'e ne yapsak? Bir şey diyeyim mi? Adem sürekli halüsinasyon görüyor arkadaşlar. O yüzden Adem'i de korkutalım. Böyle sanki deliriyormuş gibi yapalım. Bir dakika. Onu nasıl korkutabiliriz? Neyle korkutabiliriz? Şöyle bir düşünmemiz lazım. Neyle korkutabiliriz? Bir dakika, bir müzeye gidelim. Hayvan müzemizde neler varmış bakalım. Belki şöyle uyurken evine falan bir şey koyarım. Abi aşırı korkar. Rakun olmaz, bu olmaz. Oo, at var. Vallahi bu atı koysak var ya kafayı yer abi, aşırı iyi. Ana buraya eğer de koyabiliyoruz. Bekle at, eğer alıp geliyorum. Hatta dur boş yer ya. Seni direkt uçurarak götüreceğim. İşte budur. Şimdi arkadaşlar bu iskelet atı var ya, Adem'in tam böyle yatağının dibine koyacağım. Çok korkacak ya. Gerçekten aşırı korkacak. Tamam şöyle yazalım. Adem'in yatağının yanına iskelet atı koy. Tamam işte bu. İlk günümüz böyle geçecek arkadaşlar. Sonraki gün trollerimizin seviyesini arttıracağız. Daha böyle abarta abarta trollerimizi yapacağız. Evet gece oldu. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım bir uyuyan var mı? Şöyle bir yatak koyup uyuyalım. Orada yazıyor zaten kaç kişinin uyuduğu. Lan yatağım yok mu? Aha biri uyumaya başladı. Vallahi bir oyuncu uyuyor dedi. Tamam. Acaba kim uyuyor? Neyse ikisi de uyumaya başlasın. İkisi de AFK kalacaktır yüksek ihtimalle. Artık yemek mi yerler ne yaparlar bilmiyorum da. Abi biz bir yatak yapalım. Aha tamam buldum. Yün buldum neyse ki. Şöyle. Tamam turuncu bir yatağımız oldu. Çok tatlı, çok güzel. Tamam şu anda bir kişi uyuyor arkadaşlar. Kim uyuyor lan? Şöyle bakalım gizlice. Aha Ahmet uyuyor galiba arkadaşlar. Şuradan görünüşe göre bir dakika şöyle shift'e basarak yanına gideceğim sessizce. Kameralar var da zaten uyurken kameralara bakamaz. Oğlum Ahmet uyumuyor, AFK yazmış. Ahmet AFK vallahi çok güzel. Şu an istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Adem de uyuyor zaten. Aşırı iyi. Şimdi Ahmet'in evinin önüne tuzağı kurmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Vaktimiz az. O yüzden hızlıca halletmemiz lazım. Şimdi tuzağı nereye yapalım? Direkt buraya yapabiliriz bence. Tamam burayı biz bir kıralım güzel güzel. Var ya aşırı iyi olacak. Buradan kapağı açtığı anda bir bakacak hop tuzakta. Burada da gama radyasyonları olacak arkadaşlar. Gücünü falan da kullanamayacak. Böyle çıldıracak. Kafayı yiyecek ya çocuk. Oğlum inşallah abartmıyoruzdur ya. Ne bileyim bakacağız arkadaşlar.
Hadi hadi hadi, kır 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 kır. Vaktimiz az vallahi, vaktimiz az. Bir gecede tüm tuzakları hazırlamamız lazım, hadi. Yaparız be. Biz neleri yapmadık oğlum bunca zaman. Bunu mu yapamayacağız ya? Allah Allah. Evet, küçük bir çukur hazırladım arkadaşlar. Şimdi ghost yani hayalet çinko bloklarından koyuyoruz. Tamamdır, bakın bu blokların içinden geçiliyor arkadaşlar. Ve şimdi izleyin, buraya şöyle andezit deseni uygulayacağım. Cilalı andezit. Hop şöyle güzel güzel koyalım. Ve tamam. Nasıl? Bakın içinden geçiliyor. Aa, buradan bir anda düşecek. Şöyle bir deneyelim hatta. Ne oluyor lan? Allah. Mesela buradan böyle kapıyı açacak. La la la. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen gidelim, gama radyasyonlarımızı alıp gelelim arkadaşlar. Abi burada kriptonit var. Kriptonit de alalım. Tamam, gama radyasyonlarımızı da aldık arkadaşlar. Koş koş koş. Vallahi çok koşmam lazım. Şöyle çok iyi. Daha tam gecenin ortası. Böyle yavaş yavaş gece yarılanmaya başladı. Vallahi gece yarısı. Çok güzel. Harika, istediğimiz gibi şu anda her şey. Şimdi en son gama radyasyon bloğunu koymak istiyorum. Çünkü arkadaşlar yani bu gama radyasyon bizi hayvan gibi etkileyecektir. Tamam, burayı da kapattık. Burası da bizim gözlem evimiz olacak. Gözlem odamız olacak. Harika. Buraya cam falan koymamıza gerek var mı? Yani koyabiliriz. Bir dahaki dönüşte cam da getiririz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi şuralara radyasyonları döşemeye başlayabiliriz. Hoppala cuppala, tamam yeterli. Gayet yeterli. Bu iki blok var ya, Ahmet'i paramparça eder ya. Neyse hadi bakalım, çıkış tünelimizi hazırlayalım biz de. Ve tamamdır, tuzağımız hazır arkadaşlar. Buradan şöyle kontrolcü odasına giriyoruz ve burada da avımız olacak çok güzel bir şekilde. Abi harika oldu gerçekten. Tuzağımız o kadar güzel çalışacak ki. Buna %100 eminim arkadaşlar. Ahmet zaten aklı başında değil yani. Şimdi şurayı kapatacağım. Abi ben bile yiyeceğim yani utanmasam ya. Vallahi yiyeceğim ya. Tamam, çok iyi. Şimdi buraya bir tane kamera koymamız lazım. Hemen kamera alıp geliyorum. Evet, kameraları da aldık. Şimdi kamerayı nereye koyabiliriz arkadaşlar? Şuraya koysak nasıl olur? Buradan tam bence izleyebiliriz. Şöyle bakalım. Abi çok iyi bu arada. Vallahi dımdızlak böyle izleyebiliyoruz resmen, görebiliyoruz. Tamam, çok iyi. Vallahi böyle gizli de bir kamera gibi de duruyor. Harika, tamam, tuzağımız hazır. Şimdi Adem'e de aynı şekil bir tane kamera koyacağız. Yalnız ondan önce Adem'in atını biz bir götürelim. At gel lan buraya, gel buraya gel. Sen var ya ne kadar işime yarayacaksın hayal bile edemezsin. Baba Adem şurada uyuyor arkadaşlar. Şu atı bir koyayım da kafa yesin vallahi ya. Bir dakika şöyle, Allah dur dur dur. Hayır, at ölecek, çık. Oh vallahi kurtardım son anda ya. Gel lan buraya. Az kalsa ölüyordu ya zaten, bir deri bir kemik. Şimdi arkadaşlar şu ışık kaynaklarını falan da kaldırmamız lazım. Bir dakika, şunu buraya koyduk, tamam mı? Sonra şöyle bunu kıralım, şunu kıralım. Vallahi tüm ışıkları da kırıyoruz. Ekstra korkunç duracak. Tamam, çok iyi. Şimdi buraları da kapatmamız lazım. Şöyle kırık taşlarla kapatıyorum buraları. Abi vallahi sabah olacak arkadaşlar. Aşırı az kaldı. Bir dakika. Şöyle hemen Atımızı şuraya biz bir koyalım hızlıca. Tamam, koyduk, çok güzel. Şimdi buraları da kapatacağız güzelce ne. Hop şöyle, vallahi hiçbir ışık kaynağı olmayacak abi, aşırı iyi. Şimdi buraya tabela koyacağım arkadaşlar. Bu at senin ölüm atın, ölüm habercin falan diyeceğim böyle. Bu at senin ölüm habercin LFLN Adem Can. Baba böyle yazdım, şöyle bir de parlatalım. Abi çok iyi. Bu at senin ölüm habercin LFLN Ademcan. Hatta buraya da var ya bir tane kızıltaş meşalesi de koyarsak iş biter arkadaşlar. Evet, meşalemi de aldım arkadaşlar. Tamam, şimdi buraya şöyle koyalım. Abi aşırı iyi. Bu ne, yemin ediyorum çok korkunç. Tamam, şimdi son olarak izlemek için buraya da kamera koyacağım. Kamerayı nereye koyabiliriz? Böyle kimsenin görmeyeceği bir şey diyeyim. Bence burada dikkat çekmez arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Tamam, gayet iyi izleyebiliyoruz. Bence dikkat de çekmiyor sonuçta. Gayet iyi bence. Abi şuna baksanıza, ben bile zar zor görüyorum. O zaman Ademciğim atınla sana mutluluklar dilerim ve burayı kapatıyoruz. Abi şöyle bir izleyelim bakalım. Oğlum aşırı korkunç ya. Ya yemin ederim bu ne ya? Bu ne oğlum? Düşünsenize AFK kalıyorsunuz. Sonra bir geliyorsunuz böyle bir şey. Abi çok sıkıntı. Şöyle Ahmet'in tuzağını da izliyoruz. Harika. Şimdi yapmamız gereken sadece eve geçip izlemek arkadaşlar. Vallahi bekleyeceğiz. Şimdi başta kimi izleyelim? Başta Ahmet'i izleyelim bence. Ahmet gelir. Hatta Ahmet'i arayayım ben, bir gelsin arkadaşlar. Bir dakika. Ahmet ara, hoparlöre ver.
Ahmet cebi hoparlör açıkken arıyor.
Ara bakalım, ara. Evet, şu anda Ahmet'i arıyoruz. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Aç lan. Açarsa tabi.
Alo.
Ahmet video gelsene oğlum. AFK duracağına geç şuraya.
Oğlum o kadar AFK yazdım, görmedin mi tabelaya?
Hayır, ben senin evine bile gelmedim. Hadi gel ya, hadi hadi hadi, bir şey göstereceğim. Hadi hızlı.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Kapat.
Tamam arkadaşlar. Vallahi Ahmet geliyor. Şimdi bak bak bak, şurada şu anda. Şu anlık hareket etmiyor ama bekleyeceğiz. İlla eninde sonunda gelecek. Hadi hadi. Hadi gelmiş olması lazım. Aha vallahi geldi. Allah'ım sadece garaj kapısını açıp ilerlemesi yeterli. Allah girdi. Vallahi girdi.
Hayır!
Ne oldu?
Lan!
<laughs> Koş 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 koş. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Adem de az sonra uyanacak. Bir dakika. Şurada hemen bir girelim. <laughs>
Lan!
Ahmet.
Lan!
Ne yapıyorsun lan kerata?
Oğlum, şaka mı yapıyorsun Emirhan?
Bak gama radyasyonları sayesinde şu anda çok güçsüz kaldın.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet, şimdi gücünü acil şırıngaya atman lazım, yoksa öleceksin. Çabuk at çabuk, vallahi öleceksin. At at at, hızlı hızlı hızlı.
Lan şırınga yok!
Attım ya, attım attım.
Şırınga!
Ne oluyor lan?
Allah Allah!
Öldü lan. Allah kahretmesin ya, tüh be. Ahmet dur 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 Ahmet dur.
Neredesin lan?
Buradayım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Bekle hoppala, dur dur, sakin sakin.
Gel lan! Düş lan!
Bekle bekle. Oh oh oh.
Oğlum sen ne yaptın?
<laughs> Bir daha attım, bir dakika arkadaşlar. Abi Adem neyse ki hala AFK çünkü daha bağırma sesi gelmedi. At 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 at. Şırıngayı at, şırıngayı at. At at at.
Al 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 al.
At şırıngayı at, şırınga.
Al al.
Tamam. Şimdi kapat, <laughs> yine öldü.
Kapat.
<laughs> Yine öldü. Neyse arkadaşlar. Vallahi Ahmet bence bu kadar troll yeter Ahmet'e. Lan yine mi düştün? Enayi Ahmet. Aman.
Ya.
Ahmet dur dur, sakin ol, sakin. Neyse sen takıl orada. Şimdi bir Adem'in kamerasını açalım. Adem'i izlemem lazım. En çok onu merak ediyorum <laughs> arkadaşlar. Abi hala karanlık burası. Vallahi çok korkunç duruyor. Aha uyanmış ama hala AFK. Bir dakika Adem'i de arayayım, o da gelsin. Nerede? Aha şöyle arayalım bakalım. Bir dakika, şu çok önemli bir şey oldu diyeceğim. Acil gel diyeceğim. Hadi. Adem acil bilgisayarın başına geç. Çok önemli bir şey oldu. Videodayım şu anda. Çok acil, acil gel.
Dur boğazımda kalıyorsun. Ne var lan? Dur geliyorum dur.
Çabuk gel, çabuk. Kapattım yüzünü arkadaşlar, tamam. Şu anda sesini falan duyacağım. Hadi bir böyle gelsin. Abi at da tam dibimde. <laughs> At tam dibinde, yemin ederim. At da ayarlı. <laughs>
Bu ne lan? Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tövbe estağfurullah.
Bir dakika.
Kılıç kılıç.
<laughs> Ne oluyor?
Dur! Defol git buradan. Git lan.
Oha oha, bir dakika, atı öldürdü. Tabela yok mu?
Bu ne yazıyor lan burada?
Tabela yok. Evet.
Bu at senin ölüm habercinle dedi.
<laughs> Okudu vallahi okudu, işte budur arkadaşlar. Aha açıyor buraları.
Neredeyim lan ben?
Aç aç aç. Tamam biz takılalım. Biz şimdi buralarda takılalım. Bir dakika. Şöyle. Adem! Adem! Acil gel. Ne oldu Adem? Ben sana diyeceklerim var. Adem?
Ne? Geldim. Oğlum.
Adem ne oluyor ya?
Kırma camımı.
Pardon pardon, dur bakayım. Allah senin blon çatıda bir şey kalmış ya. Pardon pardon. Şey diyeceğim.
Bu ne?
No, bu ne oluyor lan? Bu at senin ölüm habercin LFLN Ademcan.
Bu ne? Bu ne?
<gasps> Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Miran gücümü ver.
Ha gücünü mü? <laughs> Al al al. Bu da.
Kazmamı da ver, baltamı da ver.
Bir de yenilenme iksirini de vereyim. Az önce Ahmet'i birazcık tuzağa attım da. Adem ne olmuş burada?
Bu ne lan?
Ne oldu?
Bu ne oğlum?
Beyler ben delireceğim ha.
Oğlum bir dakika.
Lan Emirhan.
Ne oldu?
Şaka mı lan? Şaka mı yapıyorsun?
Şaka değil oğlum, ben yapmadım bunu. Oğlum ben seninle ilgileniyordum.
Yemin et.
Aynı anda nasıl burayı yapayım? Enayi misin sen?
Lan harbiden Adem Allah yolunu açık etsin.
Dur dur. Sakin ol. Adem, Galactus olabilir mi bu?
Tahtalı köy.
Ben gidiyorum böyle tahtalı köye.
Sakin ol, sakin ol. Bir dakika. Aa tuttum lan sizi. Anam tuttum lan sizi. Aa, Allah. Ahmet seni tuttum. Enayi, anayi.
Oğlum vallahi bak osurturum gaza atarım.
Lan ne yapıyor? Lan osuruk bombası attı. <laughs> Göremiyorum. Kör oldum. Allah'ım süt lazım. Bu ne kadar sürüyor?
Bu ne beyler?
5 saniye. Adem oğlum kimsenin evine kadar böyle girebilir, böyle bir şey yazabilir lan.
Adem kameran var mı?
Kameram var mı? Kameradan bakalım.
Yok ki.
Abi gelsenize, belki burada bir kamera mamera bir şey vardır.
Enayi.
Belki böyle gözetliyordur sizi, benim falan, ne bileyim Adem'i.
Allah Allah.
Abi çok sıkıntı ya.
La buraya niye? Burada hangi Ahmet'in cesedi var burada?
Ne cesedi oğlum, burada ceset yok.
Ahmet'in cesedi var.
Adem kafayı mı yedin?
Sağ tıkla.
<laughs> Oğlum Adem harbiden kafayı yedi. La valla hiçbir şey yok,
Lan yok lan.
Yemin ederim vardı.
enayi. Manyağa bak.
<laughs> Allah Allah.
Beyler ya ben de mob farmı yapamadım ya. Ahmet'in trollüyle uğraştım ya. Tüh be.
Adem bu bana troll yaptı.
Ne olacak ya?
Nasıl lan?
Bir şey olmaz oğlum. Allah Allah, ufak bir troll.
Ya arada eğlence iyidir. Bakın beyler.
Tabi oğlum.
Eğlenin, eğlenin. Bir kızmam.
Başkan istifa.
Ama öldürmeyin birbirinizi.
Başkan istifa.
Başkan istifa. Adem istifa.
Dur. Aa, aa, baba istifa dedim diye öldürecek.
Aa, öldürmek yasak. Yasak, vurmak yasak. Oha.
Oo, oha.
Güçsüz vurdum, güçsüz.
Lan ne güçsüz vurdum.
Güçsüz vurdum.
Ben eski karakterimde değilim.
Ay şaka şaka yaptım. Salak şaka yaptım.
Abi ölüyordum, ölüyordum. Arkadaşlar başkan istifa.
Sen ne? Ahmet'i gasp etmişsin sen de.
Başkan istifa. Lan ne gasp etmesi, trolledim çocuğu, bir şey yapmadım.
Başkan istifa.
Lan ben seni trolledim şimdi o zaman. Öyle sayalım.
Abi böyle bir şey olamaz. Vay, burayı da tamir etmiş. Ahmet bir dakika dur bir. Bir dakika. O ne? Geç bir şuraya. Bir dakika.
Adem geç şuraya bir. Adem geç geç. Şuraya geçsene be.
Geç beyler. Bir dakika şuraya geç bir.
Ne? <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Kapat kapat kapat. Aç şunu, aç aç kapat. Allah Allah Allah.
Evimi niye kırıyor? Başkan istifa.
Sakin.
Şaka yaptım.
Ya Allah belasını, ben gidiyorum.
Bak bak şakaladı şakaladı.
Beyler gelin Nether'a gidelim.
Adem şuraya koy.
Canım aksiyon çekti şu anda. Vallahi şu an bir anda canım aksiyon istedi. Hadi gelin gidelim.
Tamam.
Bekleyin, zırhımı alıp gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık Nether'ın derinliklerine doğru ilerleyeceğiz. Şöyle tüm eşyalarımızı koyalım, gerekli gereksiz. Ve şuradan özel fantom zırhımızı takıyoruz, kuşanıyoruz. Harika olduk. Abi aşırı iyiyiz. Hadi gidelim.
Geliyorum.
Hadi.
Gelin lan, gel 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 gel. Güzelce Bastion'a falan gidelim arkadaşlar. Vallahi biraz lootlanalım, kasılalım be kardeşim. Burayı kim kırdı lan? Abi adamız resmen zarar görüyor. Başkan buna göz yumuyor. Kafayı yiyeceğim ha.
Ya ne alaka?
Lan.
Allah, aha, selamun aleyküm. Ve selamun aleyküm. Oo, magma küpü lazım bana. Gel lan buraya magma. Bana küplerinden ver. Küplerinden ver. Ver lan. Abi hiçbirisinden küp çıkmadı ya. Akıl alır gibi değil küp. Abi magma küp istiyor.
Emirhan neredesin? Neredesin Emirhan?
Geldim, portalın oradayım. He, sen ne oldu? Hayırdır kardeş?
Tamam. Yok bir şey yok yok.
Ne oldu oğlum?
Hadi gidelim Besir'e.
Oğlum sen korkutuyorsun beni. Oha beyler beşim var. Oo, burayı yağmalamış mıyız biz?
Hadi gidelim. Evet Adem.
Yağmaladım oğlum ben burayı.
Adem her yere her şeye zarar.
Aa ben yanmıyorum lan.
Ya ne alaka ya?
Ne güzel karakterim var. Vallahi yanmıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Ne kadar iyi. Bakın lavda bile yüzebilirim.
Ben de.
Woohoo! İşte bu. Allah'ım yes be. Kahraman adasının bu özelliğini seviyorum işte arkadaşlar. Resmen bir kahramanız. Kahramane.
Besçin Besçin.
Nerede? Lan oğlum Blaze sen kime sataştığının farkında mısın lan? Vallahi böyle haşat ederiz ha. Beyler hadi Wither kafası düşürelim.
O düşürdü bile bir tane.
Oha vallahi düştü lan. Oğlum şansa bak.
<laughs> Tekte.
Manyağa bak. Hadi. Abi bundan
Wither
Ben öldüreyim, ben
çıkma.
çağıralım.
düşürüyorum, tek atıyorum. Tek atıyorum.
Wither çağıralım.
Bir dakika, tek atınca direkt düşüyor mu acaba? Öyle bir şey mi var? Yo. Ne alaka kardeş?
Oha lan şansındanmış demek ki.
Oğlum vallahi oğlum o nasıl şans? Ah!
Ya of ya, tüm şansımı burada harcadım.
Nedir yumruları?
Wither çağıralım mı?
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Wither Wither.
Wither mı çağıralım?
Çağıralım. Evet.
Olur, olur lan. Vallahi aksiyon, action lazım arkadaşlar bize.
Tamam.
Ya abi harbiden aksiyona ihtiyacımız var. Sonra var Galactus bir gelecek, göreceğiz aksiyonu var ya. Yemin ederim.
Bekle bekle bekle. Hoppala cuppala. Abi ben öldürünce niye bir şey çıkmıyor lan bunlardan? Elle öldürmek lazım herhalde. Ellen ellen ellen.
Ellen ellen.
Sen ellen taktiğini biliyor musun?
La o taktik zaten benim.
Nasıl ya?
Oğlum ben diyordum ya hep ellen ellen. Siz silahla vuruyordunuz.
Ya abi öyle bir şey değil ya. Hayır ya, yalan söyleme Dazno Daylan.
Ya benim ya.
Hoppala. Hayırdır Blaze kardeş? Hayırdır kardeş? Oo. Hayırdır lan Wither? Beyler ben gidiyorum ya. Vallahi sıktı burası. Ben Bastion'a gidiyorum. Bastion daha sarıyor. Bye.
Aa buldum, bir tane de buldum.
Lan.
O bir tane daha buldu.
Oha nerede? Kafa mı? Helal olsun. Neyse siz kafa kasın.
Hadi çağlan vallahi bilir.
Hadi ben gidiyorum, bye. Evet arkadaşlar vallahi gittik şöyle güzel güzel. Şimdi şöyle bakalım bir. Bize Bastion lazım ya. Emirhan'a aksiyon lazım. Emirhan'a ne lazım? Aksiyon lazım. Yani Bastion. Bastion demek aksiyon demek. Abi vallahi nedir? Yani Nether'da da yaşanılmaz ya. Bu ne ya? Cehennemde yaşanılır mı ya? Aha vallahi Bastion bulduk. İşte bu. Yağmalanmayı bekleyen bir Bastion. Hoppala şampiyonlar. Sakin olun. Sakin, hepinize yetecek kadar gücüm var. Hepinize yetecek kadar. O arkadaşlar Allah'tan kahramanız. Kahraman olmasak var ya bunlar şu anda bizi haşat etmişti ya, yemin ederim. Hoppala sıra sende şampiyon. Aha gücümüz bitti. Gel gel gel. Var mı başka? Var mı başka dayağımı isteyen? Dayağımı yemek isteyen? Neyse şu elmasları kıralım biz de. Elmas demişim, altın. Bu altınlar var ya full lazım olacak bize arkadaşlar. Oh oğlum süper kahramanız vallahi. Çık şöyle aksiyona mis gibi, oh be. Ulan ölme riskin yok. Ne bileyim zorlanma yok, bir şey yok, mis gibi kafan rahat arkadaşlar. Şöyle ufak bir aksiyon oluyor sadece. Değil mi lan? Değil mi lan? Tipsiz pigmenler, piglinler. Size tipsizler sizi. Abi şuna bak, geber. Pek durdurabiliyor mu? Abi vallahi durdura da biliyorum arkadaşlar. Ben daha ne yapayım ya? Baba bak şimdi ikisini de durdurdum arkadaşlar. İkisi de enayi gibi kaldı. Bak şöyle önüne duvar da koyabiliyorum. Allah yanlış şey yaptım. Ne oldu, hadi gelin. Ne oldu, gelemiyorsunuz değil mi? Buradan mı geleceksiniz? Hadi gelin. Hadi. Buradan mı? Ne oldu? Enayiler vallahi dalga geçiyorum resmen ya. Geber lan geber. Hoppala hayırdır oğlum? Hayırdır lan? İşte budur. Sakin sakin. Oha plazma patlaması attım. Huh. Bakın arkadaşlar şimdi şuna plazma patlaması atacağım. Hoa! Oha uçurdum lan. Yazık oldu vallahi. Bu ne peki? Bu özelliği açınca bir şeye dönüşüyorum. Vallahi garip bir şey oldu. G tuşuna bastım da bir şeyler oldu galiba. Buranın alt katı nerede? Oğlum alt katı olmayan bastion mi olur lan? Bir dakika şöyle bir kıralım. Var mı? Oha alt katı yok. Oğlum gerçekten alt katı yokmuş buranın. Ben gidiyorum ya. Bu ne ya? Lütfen kaliteli bastionlar yapın kardeşim. Böyle olmaz ya. Oo kemik bloğu kıralım. Vallahi kemik tozu arkadaşlar beleşten. Bundan var ya 9 tane kemik tozu çıkıyor ya. Yuh. Çok iyi gerçekten.
Tamam ya, bu kadar kemik yeterli bence. 15 tane kemik bloğumuz var. Şöyle keşfetmeye devam edelim. Şu bir yaratık yok mu ya? Şöyle bir kapışsak, savaşsak. Abi anca iskelet gelsin. Al ya al, gerçekten sıkıldım ya. Sıkıldım bu dünyadan. Bu basit çocuk oyuncağı yaratıklardan. Her şeyden sıkıldım. Ya Enderman bile artık basit ya. İki vuruşta ölüyor arkadaşlar. Gazda bak mesela, şuna bak. Ah bak öldü. Yok ki. Yani zorlayacak bir rakibimiz yok maalesef. Oha baba, sinekler var. Bunlar mesela korkulu rüyam normalde. Ama bakın tek yiyorlar. Bak bana yaklaşmalarına bile izin veremem hatta. Bak. Bak durduracağım. Aha bakın durdurdum. Sonra al bakalım geber. Bunlar normalde yüzüne yapışıyor arkadaşlar insanın. Hayvan gibiler ya böyle. Var mı lan bana yan bakan? Şu an kendimi Nether'ın böyle ağası, reisi, kralı gibi hissettim ya. Vallahi çok güzel bir his. Kahraman olmak çok iyi. Yapışın lan yüzüme. Kaç vuracaklar? Şöyle bakalım. Yani vurmuyorlar ki. Abi bunlar vallahi çok güçlüydü eskiden ya. Şuna bak. Geber lan. Ana! Bir şey fark ettim. Kahraman adasında fener yok arkadaşlar. Oğlum Wither'ı öldürüp aslında bir tane fener yapabiliriz. Vallahi çok mantıklı. Harbiden ha, bir fenerimiz de olmasın mı arkadaşlar? Her şeyimiz var. Bir tane de fener yapalım. Maalesef dostum, senin kaderin ölmek. Boom. Oh be, vallahi gitti. Lavda yana yana öldü. Neyse biz Kahraman Adası'na gidelim. Belki Adem'le Ahmet gelmiştir arkadaşlar. Vallahi dönüş vakti artık. Şöyle koordinatlarımızı da açalım. Arkadaşlar şimdi 4 tane kelepçe yaptım. Adem ve Ahmet Wither'la savaşacak ve onlar savaşırken kollarını, bacaklarını kelepçeleyeceğim ve öylece kala kalacaklar. Gerçekten aşırı iyi bir troll olacak bu. Vallahi trollün son böyle doruk noktası olacak. Yürü git lan. Yürü git Enderman. Vallahi bir daha görmeyeyim lan sen buralarda. Neyse hadi gidelim bakalım. Beyler geldim geldim. Ha, savaşacaksınız mı?
He sonunda.
Bir gelemedin ya.
Tabii.
Tamam hadi koy koy koy. Bir dakika dur, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor, bir
Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yaptın?
dakika.
Dur.
<laughs> Beyler <laughs> troll vakti.
Oğlum dur. Oğlum. Bırak beni.
Evet.
Bırak. Oğlum uçuruyorsun beni, bırak.
Hadi bakalım, sakin.
Aa!
Ne oluyor?
Oğlum uçuruyorsun beni.
<laughs> Ne oluyor? Lan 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 oğlum, ben niye seni uçuruyorum? Hadi. <laughs> Ahmet öldü.
Bırak. Lan dur.
Bakalım Adem ölecek mi?
Niye yaptın böyle bir şey salak?
<laughs> Ne bileyim.
Hasar veremiyor lan, oha. Ne kadar güçlüyüm.
Oha. Oğlum var vurmuyor mu şu an?
Vallahi vurmuyor hiç.
Abi ya bu troll de iptal oldu. Lan dur dur dur.
Geber lan.
Manyağa bak.
<laughs> Ahmet öldürüyor eski Ahmet.
Dur lan dur. Vallahi yemin ediyorum. Aa!
Adam olacaksın lan Emirhan.
Dur dur dur. Geber lan. Aa!
Ya yardım etsenize.
Üstüme kustu, üstüme.
La altımı alta girdim.
Geber lan, yan yan yan. Sonic patlama. Vuruş. Ne oldu lan? Ha, canın azaldı değil mi?
Görüm.
Neyse Ahmet gel ya, vallahi öldürelim şunu. Baba bir de görünmez olmuş. Gel lan buraya.
Ya beni bir salın.
Lan kahraman sıra gidiyor.
Hayır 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 hayır. Lan etrafa zarar veriyor.
Emirhan! Emirhan!
Etrafa zarar veriyor. Allah belanı, dur kelepçe çıkartacağım.
Beyler.
Hayır hayır.
Emirhan çıkar beni, hızlı öldüreyim onu, hızlı.
Dur dur dur, kelepçe kelepçe, anahtar çıkartacağım. Anahtar nerede? Kelepçenin anahtarı nerede? Allah belasını versin.
Gerizekalı.
Ya yok yok, Testo Taylan anahtar yok.
Anahtar yok.
Gel şuraya.
Bunu kendim öldürmem lazım. Nerede bu?
Ya mal ya.
Nerede? Ha, kurtuldun mu? Bekleyin bekleyin, durduracağım.
Aa!
Aa, Adem öldür şunu. Aa, hayır hayır hayır. Aa, öldüm. Allah belasını versin.
Öldürdüm, biraz geç de olsa öldürdüm. Allah belanı vermesin Emran senin.
Bir dakika, hasar verdi mi?
Malsın sen.
Etrafta hasar var mı?
Verdi tabii. Tabii ki verdi.
<laughs> Nerede? Nerede? Lan lan lan, kafa geliyor.
Her yere düşüyor.
Ah, kafayı engelleyeceğim.
Her yere düşüyor.
Hay.
Ya patlamıyor, patlamıyor, patlamıyor. Hayır. Heh, patladı.
Ha, ne oldu? Ah, kendime uyguladım hasarı.
Emran.
Tamam bir şey yok ya. Tamam abartmayın, Allah Allah, bir şey yok ya.
Gel Adem öldürelim bunu.
Çok sinir oldum sana şu an.
Çok trolledim bizi.
Dur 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 dur.
Emran gel.
Beyler vallahi video çekiyordum.
Emran hak ettin.
Videonun konusu ne biliyorsunuz mu?
İzinsiz niye?
Arkadaşlarımı trolledim.
Ne?
Vallahi bak. Vallahi video gereği.
Tam yeni anayasa çıkartıyorum ben.
Öyle mi? Bekle sen.
Ahmet.
Bekle.
Ahmet.
<laughs>
Anayasayı kabul ediyor musun? Boş boşuna kelepçelemek yok artık.
Hayır. Hayır.
Aa, <laughs> niye hayır?
Neymiş? Bekle.
Beni kelepçeleyeceksin değil mi?
Ben birilerini kelepçeleyeyim de.
Beni kelepçeleyeceksin.
Ben birilerini kelepçeleyeceğim de.
Tam kelepçele, ondan sonra hallederiz.
Tamam neyse Emirhan göreceksin sen.
Ya. Hayır hayır hayır, istemiyorum. Kelepçelemeyin lan beni. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları da tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Geronimo.